Haber turumuza devam ediyoruz.
Okyanusta fırtınaya yakalanan teknedeki Jericho Lebonte'nin imdadına sahil güvenlik koştu. Tekne dalganın ortasındaydı, bir anda alabora oldu. Ekipler tarafından kurtarıldı Lebonte. Sonrasında ise suç makinesi olduğu ve tekneyi çaldığı ortaya çıktı. Tedavisinin ardından da cezaevinin yolunu tuttu.
Long for people in the community to make the connection.
Apartmanda yangın çıktı, onlarca kişi hemen binayı boşalttı. 93 yaşındaki adamsa evinde mahsur kalmıştı. Konuşamıyordu. Polisler yardıma koştu. Adam dumanların arasından güçlükle de olsa kurtarıldı.
In the water. Manny, show me what you got.
Babasıyla birlikte okyanusta balık tutuyordu. Tam balığı tekneye koyduğu an köpek balığı saldırısına uğradı. Neyse ki birkaç sıyrıkla kurtuldu.
Water. Manny, show me what you got.
Hortum yaklaşıyordu. Çevredekiler kaçtı ama K9 köpeği dışarıdaydı. Bir polis canını tehlikeye atıp köpeği böyle kaçırdı. 30 saniye süresi vardı. Turnikeye girdi ve basket attı. Serbest atışı da rahatlıkla potaya soktu. 3 sayı çizgisinin ötesinden ve orta sahadan da sayı yapmayı başarınca 10.000 dolar ödülü kaptı.